Ben adaletim.
Do it for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it. AP.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksınız.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün farklı bir şey yapacağız. Fenerbahçeli Garen buildi videosu çekeceğim. Evet, biraz farklı olacak. Bunun öncesinde size özel, yani bu videoya özel olarak bir çekilişim var. Bir tane Yüce Kral Garen, 5 tane de 400 RP veriyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve yorumlara TR Sihirdar linkinizi bırakmak. Ayrıca bu video harici Discord'da özelde bir çekilişimiz var. Toplam bir hafta sürecek. O çekilişe de katılmak istiyorsanız Discord sunucuma katılmanız yeterli olacaktır. Açıklamada ve başa sabitlediğim yorumda linkini bırakacağım zaten Discord'un. Hesap çekilişi olacak. Zaten şu an görselini ekrana koymuşumdur. Neleri vereceğimi oradan da anlarsınız. Bunların dışında 100.000 RP çekilişinin de bitmesine son 2 gün kaldı. Onu da Discord'dan açıklayacağım. Onun için mutlaka hem çekilişe katılın hem de Discord sunucuma katılın. Herkese şimdiden bol şans. Hadi bakalım. Hop hop misali karşımızda klasik video hero'su Teemo var. <laughs> En sevdiğim. Bu arada Fenerbahçeli Garen build'i kasıyorum. Evet, yanlış anlaşılma olmasın. Bu video yani takım videosu olarak düşünmeyin bunu. Takım yanlısı olarak düşünmeyin. Bununla ilgili farklı videolar da çekeceğim. Atıyorum Galatasaraylı Garen, Trabzonsporlu Garen, Beşiktaşlı Garen. O takımın renklerini şey yapacağım. Hatta şu an anket koymuşumdur ekrana. Bir dahaki videoda, bir dahaki bu tarz bir takım build'i videosunda hangi takımı görmek isteyeceğinizi anketten oylayarak belirtirseniz sevinirim. Ben de onun doğrultusunda çekeceğim videoyu belirleyeyim. Bakalım. Umarım güzel olur. Keyifli bir video olur. Şimdi Teemo'ya karşı aslında şu an agresif oynayarak kesme şansını yakalayabilirim. Teemo zaten bildiğiniz gibi hani çok agresif oynuyorlar genelde. Sonra bir anda kandırıp kesiyoruz adamı çoğu zaman. Şunu alalım. Güzel. E fullüyoruz bu arada. İlk 3 item olarak üçlü kuvvet, statik ve ebedi kasacağım. Geri çıkıyorum biraz üstüme oynaması için. Rammus'un geldiğini gördüm. Ignite'ı bıraktım. Bir tane düz vuruş. Ah, düz vuruş atsaydı Rammus kesebilirdi aslında. Neyse, sıkıntı yok. Flash'ını aldım en azından. Ya Teemo'ya karşı aslında kesmek çok iyi olurdu. Evet. Ama flash'ını almak bile çok güzel oluyor. Belki base atmaz adam. Canını yeniliyor. Atarsa da teleportunu kullanır. Geldim oraya. Şunu al ya. O adamı kesemezsin zaten. Güzel. Çok iyi. Benim şeyim yok ama.
Bye, have a great time.
Ah, Q'mu engellemese iyiydi ya. Biraz beklemem lazım orada. Ben kötü oynadım. Ben kötü oynadım. Gene Flash Q ile kesebilirim aslında ben bu adamı bir anda. Şöyle biraz geri çıkacağım. Tamam. Hatta lane'i ittireyim ya. Hop. Adalet. Bir anda kandırdık adamı. Gayet gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi bu adamın teleportu var. Benim burayı hızlı bir şekilde ittirip base atmam lazım ardından. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa rica etsem hop dediğim anda videoyu beğenebilir misiniz? Hop hop misali. Hop. Hop. <laughs> Hop dediğim anda videoyu beğenen arkadaşlar şimdiden teşekkür ediyorum. Bayağıdır yapmıyordum bu hop hop muhabbetini. Yapmak istedim bu videoda. Dediğim gibi beğenirseniz çok iyi olur şimdiden.
Ufak bir hasar takasına girelim adamla. Gayet güzel, gayet güzel. Ufak bir hasar takasına girelim dedik. Adamı kestik yani neredeyse. 6 level olduktan sonra bu adamın herhangi bir şansı kalmayacak zaten bana karşı. Şu an flash falan da yok. Aslında Rammus gelirse keseriz bu adamı. Oy, güzel gank atacak şimdi. Ben baitliyorum adamı biraz. Rahat bir şekilde yakalar zaten. Çok iyi Rammus. Gayet güzel, gayet güzel. Rahat bir şekilde kestik adamı. Ben her zaman diyorum arkadaşlar, build videolarında elimden geldiğince hızlı bir şekilde dakika 20 olmadan 3 tane itemi bitirmeye çalışıyorum. Böylece hani dakika 30'a kadar 6 tane itemi bitirebilmiş oluyoruz. Çünkü slotu full doldurarak atıyorum. Yani biz her zaman o thumbnail'de hangi itemleri görüyorsanız onun sıralamasına göre kasıyorum ve hani 5 itemle videoyu bitirmiyorum. <laughs> Gayet güzel. Ya onun dışında bir anda kanala abone olup beğenirseniz çok iyi olur. Çok şey istedim bu videoda, kusura bakmayın sizlerden ama dediğim gibi desteğiniz benim için çok önemli. Aha bak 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 bak. Gel bakalım Teemo. Şu an yazı yazıyor bu arada. Şurada tam olarak. Keserim ben bu adamın. Flash yok hala. Hop. Ben geldim. Aslında hasarım yetmedi. Çok erken attım bütün kombomu. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bu adam koridorda duramayacak. Aslında okey bir hasar. Ha, ne diyor bu? Adam tanıdı beni. Bak bana her şeyi diyebilirsin. Ama o aptal Garen For Win demeyecektin kardeşim. O aptal Garen For Win de bak çok sinirlendim şu an. İnanılmaz sinirlendim, onu yapmayacaktın. Onu yapmayacaktın. Şu an kudurdum yani. Vur vur. İyi günlerim bunlar senin şu an. Bak burada bir parıldama var değil mi? Tam şurada. Yemiş olduğunun göstergesidir o. Bu da benden size ufak bir taktik olsun. Adam aptal Garen For Win dedi ya bana. <laughs> Gayet güzel. Ben seni adalete maruz bırakmaz mıyım şimdi? Kandırma saldırısı yapacağım adama. Hop. Güzel bir Q attık. Bu adamın Ignite yok. Rahat oynayabiliyorum onun için. Yani canı 600'ün altına düşerse tek combo ile kesebilirim. 600'ün altına düşmeden kesemem ama. Birazcık beklemem lazım onun için. Base atıp aslında item bitirmek istiyorum ya. İtem bitirdikten sonra bu adamın şansı kalmayacak. Bu arada sözüm yarıda kaldı adam bana hakaret edince. <laughs> Ya atıyorum mesela Ignite attım orada hasar takasına girdim değil mi full canla? Bu aslında mantıklı bir şey. Çünkü adam koridoru yeni geliyor. Siz henüz base atmanız ve üstünüzde yüklü bir altın var, gold var. Bu sayede koridoru rahat bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Hani base atmamanıza rağmen koridor baskısı sizin elinizde oluyor. Şimdi mesela adam bana laf yaptı. Barış abi de diyor diyeceksiniz. Barış abiyle biz samimi. Barış abinin dediği şeyi ben alınmam. Yorumlarda falan görüyorum bununla ilgili bazen yorumlar. Rica ediyorum arkadaşlar. Yani samimi olmadığınız birine böyle bir şey demeniz yani bence mantıksız. Ya tanımadığınız birine daha doğrusu. Muhabbet kurmadığınız birine. Yoldan geçen bir adama hakaret eder misin durduk yere? O mantıklı düşün. Yanlış anlaşılıyorsam kusura bakmayın şimdiden ama dediğim gibi. Rammus tekrar geliyor. Yani gelmesine gerek yok aslında ama gelirse de keseriz tabii. Neden olmasın.
Hop. Azalet. Aptal Garen For Win'e. Gayet güzel. Bu arada arkadaşlar bu Smurf hesabımda oyun oynuyorum şu an. Bunun da Solo Queue Ligi altında zaten yayınlarda falan da oynuyorum. Biraz daha düşük bir elo'da video çekmeye çalışıyorum bu build videolarını. Çünkü elimden geldiğince hızlı bir şekilde 6 tane itemi tamamlamam lazım. Onun için böyle çekiyorum. Zaten kanalımda Challenger Elo, yüksek elo videolar mevcut. İsteyen arkadaşlar ona da göz atabilir. Buradan bir tane daha barikat alırsam çok tatlı olacak. Tamam, kör etmeden güzel bir şekilde aldım. 3K altınım var üstümde. Şu kuvveti bitireceğim hızlı bir şekilde base atıp. Hop. Bu arada arkadaşlar benden yüksek elo video istiyorsunuz. Görüyorum yorumlarda falan. <laughs> Çalınan Kardeşim sakin ol da ya. Daha koridora yeni yürüyorum. Sakin kardeşim sakin. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Dediğim gibi yüksek elo video istiyorsunuz benden. Challenger elo videolar gelecek. Atmaya devam ediyorum zaten elimden geldiğince. Düşük elo'da öğretici videolar da gelecek. Merak etmeyin. Aklımda güzel video içerikleri var. Gerçekten oyun bilginizi arttırma konusunda yardımcı olacaktır. Hatta ben buna şahit oluyorum. Adam mesela geçen sezonu gold bitirmiş. Şu an plat 2 falan. Yani mutlu oluyorum ya. Bir şeyler öğretebiliyorsam sizlere ne mutlu bana. Elimden geldiğince öğretici bir şekilde videoları atmaya devam edeceğim. Ben bu adamı kesebilirim bu arada. Dakika 13 olmadan 3 kuvveti bitirdim çünkü. Kulenin altında direkt olarak dive atarak da kesebilirim. Kandırıp da kesebilirim. Kandırıp kesmek daha cazip geliyor bana şu an. Rammus aslında koşsa direkt olarak kesebiliriz ama ha, mantarları var burada. Teemo'ya kışkırtma çekiyoruz ya şu an. Kulesinin altında teklerim bu arada ya. Şu an çok güçlüyüm. Bir anda kandırma saldırısı yapacağım adama şimdi. Hop. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hop, adaletin ignite'ı. Gayet güzel. <laughs> Bir anda kandırdım adamı. Yaşayacağını sanmasını istedim ama maksat kandırmak. Kandırmak önemli bir detaydır arkadaşlar Garen oynarken. Zaten bunun da farkındasınızdır. <laughs> Buradan ilk kuleyi düşürmeye çalışacağım. Hızlı bir şekilde ilk kule altını istiyorum çünkü buradan. Hop hop misali bir anda kuleyi vuralım. Hop. Gayet güzel, gayet güzel. <laughs> Aa, ilk kuleyi Ziggs aldı. Ha, o pasifinden dolayı hızlı alıyordu tabii. Sets. Tamam. Kaymeni kesemez. Bu arada şey çok fena sinirlendi ya. O Q atıp kaçacak. Tamam, ben buradan kuleyi düşüreyim en azından. Teemo şu an kafayı <laughs> Gayet güzel. Çok ayıp. Şu an yani mutelemiyorum ben bu adamı özellikle. Eğleniyorum ya. Ben bu adamın küfürlerini karşılıksız bırakmam arkadaşlar. Sürekli olarak kesmeye çalışacağım. Adam biraz sinirlensin. Arkadan gelirse aslında kulenin altına tekleriz bu adamı. Tamam, geliyor. Hop. Gayet güzel. Rammus dümdüz çıksan oradan. Daha tanklamasına gerek yok. Çok güzel. Çok güzel. Ölmezse süper olacak. Tamamdır. Tamamdır. Adam biraz daha sinirlensin şimdi. <laughs> Gayet güzel. Gayet güzel. AFK bıraktırmamız yok mu peki bu adamı? Ya hiç hoş değil arkadaşlar. Mesela karşı ormancı sürekli olarak size geliyor olabilir. Ama adamın hani hakaret etmek gerçekten hoş bir durum değil ya. Ben bu adamı yakalayabilir miyim? Bir tık zor. Flash'ı koysam mı ya? Aha.
Hop. Adalet. İstedim ya o altını. İstedim 350 oldu. Geldim oraya, geldim oraya. Gel bakalım Kayn buraya. Çok iyi, çok iyi double buff. Seni de kestim. Hop. Düz vuruş. Slow verdim. Hop. Gayet güzel, gayet güzel. Yani adamlar, ben adamları kestikçe adamlar bana küfür ediyor ya. Ben böyle bir şey <laughs> görmedim. Ne yapayım ya, kesmeyeyim mi? Oyun oynuyoruz sonuçta. Güzel farm yapmışız bu arada ya. Dakika 16, 160 farm. LCS farmımızı gene konuşurduk. Bununla ilgili zamanda bu arada nasıl yüksek farm yapılır tarzından bir video çekmiştim. Bundan sonraki çekeceğim yüksek elo videolarda bununla ilgili daha detaylı videolar çekebilirim bu arada. Koridor aşamasını daha detaylı bir şekilde anlattığım baya baya detaylı olacak bu arada. Yorumlarda belirtebilirsiniz veya işte Discord'uma katılıp sohbet muhabbet edebiliriz. Discord'a katılın bu arada. Bundan bir gün önce böyle öğlen gibi toplandık. 200 saat boyunca oyun oynadık. İşte farklı oyunlar oynadım ekran açıp. Sizlere 20-30 kişi falan vardı odada. İki tane solo queue maçı attım öğretici. Bildiğiniz Discord'da ekran açıyorum ve sizlere öğretici video çekermiş gibi <laughs> oyun anlatıyorum. Artık daha ne yapayım yani. <laughs> Ben bu Thresh'i bir anda kandırıp keserim bu arada. İkisini de keserim bir anda kandırıp. Ha. MF gelince bir tık. Hop. Adalet. Oy çok iyi, çok iyi Rammus, çok iyi Rammus. Hop. Bir tane düz vuruş. Hayır. Hadi. Oh güzel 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 güzel. Tertemiz bir triple kill attık buradan. Şu an bu arada arkadaşlar ebedi kılıcı bitirdim. Base atıp ebedi alabilirim. Güzel olur baya. Yani dakika 20 gibi her zaman söylüyorum zaten ben bu build videolarında. 3 tane item bitirebilirsem eğer çok güzel oluyor. Dakika 30'a kadar da 6 item olursam mükemmel. Yani anlatacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde base atacağım. İtemimi bitireceğim. Orada fight falan oluyor. Aslında bir anda fight'a katılmam yok mu buradan? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, tamam. Geldim oraya, geldim oraya. Eyvah eyvah. Hop adalet. Ah be, birazcık daha dayanabilsem çok iyi olacaktı. Neyse sıkıntı yok. 30 saniye ejder çıkacak. Ben hızlı bir şekilde buradan midi ittireceğim. Ardından ejderi koşacağım. Bu arada şu an alacağım item hayalet dansçı olacak. Ardından işte fırtına biçen, can biçen falan alacağım. Böyle full tek atmaya yönelik bir build kasıyoruz şu an. Tamam, görüşleri olmadığı için denemediler. Hop. Ne oldu adama? Bir anda silindi. <laughs> Hop, Thresh'i doşladık. Tamam. Bir kill çıkarttım buradan ölmeden. Daha doğrusu şey yapmadan. Güzel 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 güzel. Hop. Gayet güzel. Ona da geldim. Tertemiz. Tertemiz.
Wow.
Gel bakalım Teemo buraya. Hop. Tek ile kill alma challenge. <laughs> Gayet güzel.
Hop. Tamam. Oy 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 oy. Buradan hızlı bir şekilde çıkmam lazım. Tek yiyeceğim yoksa. Bu ult bu arkadaşlar. Bir anda adamları kandırdım, tek attım orada. Gördünüz mesela. Ölmeden önce flash'ı koydum. Şimdi bütün itemlerimi de alacağım. Tamamdır. 6 itemle olduk. Bir tane de buradan hiddet karışımı aldık mı? Gayet gayet güzel olur. Gayet güzel. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar dakika 30'a kadar amacım 6 tane itemi bitirmek oluyor. Videoda hoşunuza gidiyorsa bir anda videoyu beğenip kanalda hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum bu arada. Şimdi aslında bir de gidip oyunu bitirmem lazım. 6 tane itemi bitirdim zaten. 22 tane killim var ve hani farmı zaten <laughs> söylemiyorum bile. Bu ult gerçekten çok güçlü. Direkt olarak tek atıyoruz adamlara. Zaten %100 kritik. Buradan dümdüz girersem ölebilirim. Geldim. Oo, Rammus tanklıyormuş. Hop. <laughs> Ne oldu ona? Hop. Azalis. Gayet güzel. <laughs> Adam bir anda yok oldu. O neymiş? Yani arkadaşlar dediğim gibi güzel bir oyun oldu bence. Artık oyunu bitirmenin zamanı geldi. Yani adamlar da teslim oldu. Dakika 30, 350 farm. <laughs> Yani güzel oyun oldu. 25 tane kill aldım zaten. Teemo'yu falan da reportladım. Sıkıntı yok yani o yönden. Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Yaklaşık 34K'da hasar vurmuşuz. Bence güzel build. Bakalım, ben de merak ediyorum aslında diğer build'leri. Sarı kırmızı nasıl olacak? Mor mavi nasıl olacak? Merak etmiyor değilim. Güzel olacağını düşünüyorum hepsinin. Bundan sonra artık hangisi en güçlü build ise hepsinin videosunu çektikten sonra en güçlü build'e falan da karar veririz. Dediğim gibi Discord sunucuma katılın. Çekilişlerde falan da mutlaka katılın. 100.000 RP çekilişinin son 2 günü kaldı. Şansınızı deneyin yani. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir anda videoyu bitirelim şimdi. Hop hop misali. Hop. Hop. <laughs>
Raindrop, drip, drop top, top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga.